Şöyle bir avantajı var sporun. Şimdi bu oksijeni her tarafa taşıyor ya, gidemeyen yerler var değil mi? Kafaya gitmiş oluyor falan. Ayrıca ne dedik? O zincirde en sonunda A T P'yi kullanacak ya, oksijenle A T P hikayesi. O A T P'yi harcıyorsun ya, buradaki yolu tekrar temizliyorsun. Spor oradaki A T P'yi harcattırıyorsan, hani birikemez dedik ya, bunu buradan çekmen lazım. Geriye doğru da zaten bütün, bütün hani güzel sinyaller oluyor. Ama dediğim gibi aşırı yapılıyor olması aynen oksidasyon, uzun iyileşme aralıklarının öncesinin ve sonrasının çok gevşemeli olması lazım. Ve, e, meditatifler ve daha yumuşak bunu yapanların bana göre uzun yaşamda kalımları daha iyi. Yani sporu şuraya bağlayalım. Mesela yüksek performanslı sporcu anneler geliyor, oğlum diyor işte şunu yapacak, işte koşacak, basket bilmem ne. Yüksek bursu var üniversiteden. Bu sadece menfaat gibi değil çocuğa. Genç olduğu için çakılmıyor ama niye futbolcular otuz beşinden sonra oynamıyor? Demek ki bir kapasite tükenmesi var değil mi? O kapasite gençken tükenirken anlaşılamadığı için gençken tükenmedi mi demek o aslında? Yani
Ama sporlarda bütün e, sporcuların bir kullanım ömrü var.
evet, evet. Derdi oluyor.
Evet, yani bir yerden sonra fiziksel kapasiten inişe geçmeye başlıyor.
Aynen. Aynen. Tamam. Ama işte orayı öne getirmiş oluyorsun bunları yaparak.
O öyle mi oluyor?
Bence öyle.